Vakit yoksa aimyy var. 20 Mart 2025. Migros, elindeki en büyük pozisyonun Migros'ta olduğunu, 427 milyonluk bir miktarı olduğunu ve şu an panik havası gibi bir şey gözüktüğünü söylüyor. Yükseliş ve satışların olduğunu, ancak bugünkü durumdan dolayı kırmızı mum yaktığını belirtiyor. Aşırı satış bölgesine yaklaştığını ve parası olanlar için alım yapmak için uygun seviyeler olabileceğini, ancak siyasi belirsizlikler nedeniyle yatırım tavsiyesi olmadığını ekliyor. Akbank, arttırdığı hisselerden biri, grafikte taban yaptığını ve kırmızı bir momentum olduğunu belirtiyor. Aşırı alım bölgelerine gelindiğinde dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatıyor ve bu geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirmiş olabileceklerini söylüyor. Türk Hava Yolları, ilk 5 pozisyon arasında olduğunu belirtiyor. Sahol, ilk 5 pozisyon arasında olduğunu belirtiyor. Garanti Bankası, arttırdığı hisselerden biri. Pozisyonlar alınmış olduğu için, buradaki büyük geri çekilmeyi bir alım fırsatı olarak görmüş olabileceklerini söylüyor. Grafikte kırmızı bir indikatör olduğunu ve aşırı satışa doğru yaklaştığını belirtiyor. Satışın geldiğini daha önce paylaştığını ve alım momentumunun zayıfladığını ekliyor. Kalyon Güneş Teknolojileri, Kly ypv, yeni halka arz olmuş bir şirket. Maliyetinin 70 ila 90 TL litre civarında olduğunu, şu an bu fiyatların altında olduğunu, %7,51 altında ve alıp bir sonraki yükseliş için düşünülüyor olabileceğini söylüyor. 75 milyonluk alımın çok büyük olmadığını, ancak takasta diğer taraflara da bakacak olursa potansiyel olabileceğini belirtiyor. Anadolu Sigorta, arttırdığı hisselerden biri. Logo Yazılım, arttırdığı hisselerden biri. Satış olduğunu ve bugünü fırsat bilip bir geri çekilme olduğunu belirtiyor. 121 seviyelerine gelebileceğini ancak daha da aşağı inebileceğini, dikkatli olmakta fayda olduğunu söylüyor. Vakıfbank, Turkcell, Ereğli, Albaraka Türk ve Bimaş, bu hisselerde biraz satış yapmış. Diğer hisseler, AGS, AKGRT, BMAŞ, Batıçim, Coca-Cola, Çimsa, Emlak Gayrimenkul, Froto, Gülermak Kağıt Sanayi, İş Bankası, İsmen, Koç Holding, Mavi, Enpark, Otocar, Pegasus, RGY, TAPGD, TAV Havalimanı, Turkcell, Torunlar Gayrimenkul, TSKB, TT, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası.